Yaklaşık bir 40 metre mesafeden bir tane domuz mermimiz var. Gramını mramını boş verin. Ne olduğu belli değil. Alt namluya koyuyoruz. Emniyet açık. 80 mi?
Soldaki sendi bak.
Normal sağdakini vuralım.
Tamam. Oo.
Nasıl?
<laughs>
<laughs> Heh, nişan alma.
Süper. Evet.
Kapatabiliriz.
Evet, bakalım nereden vurmuş babam. Evet, tam tepesinden, tam istediği noktadan vurur.
Çıkışı bu. Bak girişi şurasıdır.
He.
Çıkışı burası.
Evet. Bunu artık kullanmayalım isterseniz.
Niye?
Ha, bunu vurak da tekli vurak.
Bunu mu?
He, hele bu burada dursun.
Tamam. Oraya bırakma daha onu.
Bunu ben hədini kəsimini.
Tamam. Sen onu kapat artık.